Niye astrolojiye inanmıyor musunuz hocam?
Şimdi ne diyeyim senin bu soruna? Zırvalık be.
Hocam bir kadının... Peki inanıyor musunuz astrolojiye?
Ay ya öyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yani astroloji...
Burcunuzu biliyor musunuz hocam?
Ha?
Burcunuzu biliyor musunuz?
Koç galiba.
Burcunuzu.
Koç galiba.
Efendim?
Koç.
Evet, tipik bir koçsunuz hocam.
Ya işte bak yani tipiklik.
Lider ruhlu, tipik bir koçsunuz.
Şimdi bak bu astrologları okuyorsun. Şimdi diyor ki efendim Merkür.
Ben hiç ilgim yoktur astrolojiyle, inanın bana.
Bak ama dinle. Diyor ki şimdi efendim
Siz beni hırpaladınız ya, biraz oradan cesaretle yapıyorum bunları.
bak Merkür diyor geri hareketine başladı. Yahu bu Ptolemaios astronomisi. Yani Kopernik'ten bile öncesidir. E şimdi sen buna güvenerek ya bu kadar zırvalık olur mu? Yani bir taş parçası uzayda dönüyor. Diyorsun ki bu beni etkiliyor. İşimi etkiliyor bilmem ne falan. Yani buna inanmak için insanın deli olması lazım.